Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle sulu köfte hazırlayacağız. Köftemiz için malzemelerimiz şöyle. Yarım kilo kıymamız var. 3-4 dilim rendelenmiş ekmeğimiz var. 1 adet rendelenmiş soğan, yarım demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı köfte baharı, birer çay kaşığı da nane, kimyon, pul biber ve karabiberimiz var. Şimdi bütün malzemeleri karıştıralım ve köftemizi hazırlayalım. Güzelce birbirine geçene kadar yoğuralım. Köftemizin yoğurma işlemi tamam. Şimdi sebzelerimizi hazırlayalım. 5-6 tane orta boy patatesimiz var. Patatesleri bu şekilde yuvarlak yuvarlak dilimledim. 3 tane soğanı yuvarlak dilimledim. Bir tane domatesi bu şekilde dilimledim. 4-5 tane de biberi ortalarından ikiye keserek hazırladım. Bütün sebzeleri bu şekilde doğrayarak hazırlayalım. Şimdi tepsiye dizim aşamasına gelelim. Köftemizden ceviz büyüklüğünde alalım ve avcumuza yuvarlayalım. Bir tane patatesle birlikte tepsimize yerleştirelim. Bütün malzemelerimiz bitene kadar bir köfte, bir sebze şeklinde bu işlemi yapalım ve tepsimizi dolduralım. Evet, köftelerimizi yerleştirdik. Şimdi 180 derece fırında pişmeye bırakalım. Köftelerimiz pişerken bir taraftan sosunu hazırlayalım. Bir sos tavasına 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça koyalım ve salçayı güzelce kavuralım. Kavrulan salçanın üzerine 2 diş rendelenmiş sarımsak, yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Kavrulan malzemelerimizin üzerine 2 su bardağı su alalım ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve sosu kaynamaya bırakalım. Sosumuz kaynamaya başladı. Artık köftelerimizi buluşturabiliriz. Fırından kızaran köftelerimizi çıkardık ve sosumuzu üzerine ilave ettik. Ve tekrar köftemizi pişmeye fırına geri gönderelim. Bir 10 dakika kadar da pişirelim. Köftemiz hazır. Hemen servis tabağımıza alalım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Mis gibi sulu köfte. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun.